Hadi bakalım parka gidiyoruz çocuklar. Aa bak kızım, şurada güzel bir park var. İstersen burada oynayabilirsin. Ne dersin kızım?
Tamam, burada oynayayım o zaman. Şu an arkadaş yok ama gelir herhalde çocuklar. Ben gidiyorum anneciğim kaykayımla. Ay, kaykayım devrildi. Oo, işte buradan giriş yapıyorum. Anne, parkta oynuyorum ben, tamam mı? Kaykayımı alır mısın lütfen? Çok güzel parkmış burası. Şuradan girelim. Salıncağa binmek istiyorum. Burada biraz sallanalım.
Dur kızım, hemen geliyorum. Kardeşini alayım.
Ne oldu yavrum? Sallanmak mı istiyorsun? Evet anneciğim, beni sallar mısın?
O da buradan bize baksın. Hemen sallıyorum seni. Ama biraz sallayacağım, sonra şurada masalar var. Gideyim oraya oturayım kızım. Kardeşinle ilgilenmem lazım.
Tamam anne. İstersen ben kardeşimi sallayabilirim.
Aa, iyi fikir kızım. Hadi ben geçip oturayım da sen azıcık kardeşinle ilgilen, olur mu?
Tamam anneciğim.
Kaykayını aldım kızım ben. Şuraya geçip oturayım. Hangi masaya otursam? Şuraya oturayım. Kızım ben burada oturuyorum, tamam mı? Bir şey olursa gel yanıma. Kardeşine de dikkat et. Kaykayı da yanıma koyayım.
Tamam anneciğim. Kardeşim, seni sallamamı ister misin? Gel bakalım. Buraya seni oturtalım. İşte oldu. Şimdi sallanmaya hazır mısın bakalım? Seni yavaş sallamam lazım, yoksa düşersin. Nasıl da hoşuna gitti. Seni gidi. Anne, bebek arabasını alsana.
Tamam, getir yavrum.
Getirdim anneciğim.
Kardeşine dikkat et, düşmesin.
Tamam anne, hemen yanına gidiyorum. Geldim kardeşim. Kardeşim, seni kaydıraktan kaydıracağım. Gel hadi. Bak burada sana göre bir kaydırak var. Gel bakalım. Şuradan binelim. İkimiz kayalım, olur mu? Düşmeyesin sen. Hop. İşte böyle.
Ne? Kendin mi kaymak istiyorsun? Tamam, dikkatli olmalıyız. Gel seni oturtayım buraya. Hadi kay bakalım. Ben seni buradan yakalayacağım. Hop. Aa, kardeşim nereye gittin? Hadi gel bir daha kayalım. Hoppa. Hadi bir daha hop. Bir daha ister misin? Çok güzel değil mi? Aa, kardeşim baksana şurada çok güzel bir park var. Evet, anne şu parkta oyun oynayabilir miyiz?
Tamam kızlar, oynayabilirsiniz. Hadi koşun bakalım parka.
İhu, hadi gel kardeşim koş. Parka gidiyoruz. Hop. Tamam geliyorum. Hadi girsene. Hop. Aa, bak burada arkadaş da varmış. Evet, onunla arkadaş olalım mı? Olur. Hadi yanına gidelim. Merhaba. Merhaba, arkadaş olabilir miyiz? Olur. Ben Zeynep. Bu da kardeşim Ali. Ben de onu kaydıraktan kaydırıyordum. Sizin adınız ne? Benim adım Asya. Benim adım da Öykü. Memnun oldum kızlar. Siz ikiz misiniz yoksa? Evet, biz ikiziz. Çok güzel. Şurada dönmeye gidelim mi? Kardeşimi de döndürürüz hem. Olur. Hadi gidelim. Hop, ben de şuraya oturayım. Ben de geliyorum kızlar. Ben de bana yer kalmamış. Kardeşimi oturtayım o zaman. Olur. Kardeşim de buraya otursun. Şimdi sizi yavaş sallayacağım kızlar. Kardeşim düşmesin. Tamam. İşte böyle. Kardeşim biraz dengesini kaybetti. Onu tutar mısınız lütfen? Sen merak etme, ben tutuyorum. Oo, çok güzel. Onu ben kucağıma oturtayım istersen. Sen de buraya otur. Ne dersin? Tamam olur. Aslında ben de alabilirim onu kucağıma. Hem düşmemiş olur. Hı, oldu. Neyse biz kendi kendimizi döndürelim kızlar.
Kızlar hemen arkadaş buldular sanırım. Kızlar, arkadaş mı buldunuz kendinize bakayım? Evet anneciğim. Biz burada beraber dönüyoruz.
Tamam, aferin size. O zaman ben de şurada oturayım bari. Dikkat edin kendinize, tamam mı kızlar? Bir şey olursa yanıma gelin. Ha, merhabalar. Merhaba. Kızlar arkadaş olmuş bizim. Evet, evet, gördüm. Buyurun siz de oturun yanıma isterseniz. Tamam, olur. Ben de içecek bir şeyler söyleyecektim ama buralarda garson göremedim. Ha, evet, iyi olur. Bir bakayım, şurada karşıda var birisi ama gelir herhalde birazdan. Evet. Bu arada tanışmadık. Ben Canan. Ben de Selin. Memnun oldum tanıştığımıza. Garson, garson, bir bakar mısınız?
Hemen geliyorum. Ay kusura bakmayın. Biraz geciktim ama ne alırdınız efendim?
Ben bir çay alacaktım. Ben de bir kahve alayım. Sütlü olsun lütfen.
Tamam, hemen geliyor kahveniz ve çayınız. Buyurun, çayınızı ve kahvenizi getirdim efendim. Şöyle bırakayım isterseniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Afiyet olsun. Başka bir arzunuz var mı efendim?
Yok şimdilik. Daha sonra alırız belki.
Tamam, bana seslenmeniz yeterli. Afiyet olsun.
Burası ne kadar güzel bir parkmış böyle. Evet öyle. Ben de çok beğendim. İlk defa geldik. Biz de öyle. Çayımızı da içelim. Çay güzel olmuş. Ben de kahvemi soğutmadan içeyim. Kahveleri de güzelmiş.
Of kızım, yoruldum artık seni kucağımda taşımaktan. Hadi in artık, koca kız oldun.
Ya anne, ben de çok yoruldum yürümekten. Aa bak, görüyor musun? Burada bir park varmış. Bak arkadaşlar da var. Hadi gidelim. Orada oyna istersen. Ya anne birazcık oturayım, çok yoruldum. Sonra oynarım, tamam mı? Tamam, gel bak burada oturmaya yerler varmış. Gel oturalım. Sonra oynamaya gidersin, tamam mı? Hem senin karnın acıkmıştı, bir şeyler ye önce. Tamam anneciğim. Anne anne, dondurmacı var orada. Dondurma yiyebilir miyim? Hayır kızım, karnın aç. Önce bir şeyler ye, sonra dondurma yersin. Tamam peki. Bir bakar mısınız lütfen?
Buyurun, ne alırdınız? Bir tane kızıma tost, bana da bir meyve suyu getirir misiniz? Tamam, hemen geliyor. Tostunuz neyle olsun acaba? Neyle yiyeceksin kızım?
Anne, ben kaşarlı istiyorum.
Kaşarlı olsun. Tamam. Oh, bugün de hava ne kadar sıcak kızım.
Evet anne.
Tostlarımızı yapalım. Tamam, pişti. Tabağımızı da koyalım. Şöyle tepsime yerleştireyim. Meyve suyunu da koyalım. Tamam, götürelim şimdi. Buyurun, tostunuz ve meyve suyunuz hazır efendim. Teşekkür ederiz. Şuraya bırakayım. Tepsiyi almamı ister misiniz?
Yok, kalabilir.
Tamam. Bir şey olursa seslenin. Afiyet olsun efendim. Teşekkür ederiz. Hadi kızım, tostunu ye bakalım.
Tamam anneciğim.
Çok acıkmışım anne. Tamam, hepsini bitir. Ben de meyve suyumu içeyim. Oo, iyi geldi serin serin.
Anne, anne, tostumu bitirdim. Oyun oynayabilir miyim?
Tamam hadi kızım, git oyna bakalım.
Aa, burada ne güzel oyuncaklar var böyle. Scooter falan var, tren var. Anneme gideyim de bunlara bindirsin beni. Anne, anne, şunlara binebilir miyim?
Neymiş onlar kızım? Şu gözlüğü çıkartayım bir bakayım. Tamam hadi bin, parasını ben veririm sonra.
Aa, teşekkür ederim anne. Trene binmek istiyorum ama buradaki amca nerede acaba?
Buyur kuzum, ne istiyorsun? Bir şey mi binmek istiyorsun?
Evet amca, trene binmek istiyorum. Annem parasını verecek.
Tamam hadi gel bakalım, bindirelim seni.
Aa, ön tarafa oturacağım ben. Burası çok güzel.
Aa, tren varmış arkadaşlar. Biz de binelim mi? Olur olur.
Kızlar siz de mi bineceksiniz trene? Hadi çalıştırmadan binin hemen.
Annemize bir soralım, hemen geleceğiz. Kızlar ben anneme bir sorayım bakalım, izin verecek mi acaba? Anne anne.
Ne oldu yavrum?
Anne şu trene binebilir miyim lütfen?
Tamam, kardeşini de al bin hadi.
Anne biz de trene binebilir miyiz?
Tamam yavrum, hadi gidin binin siz de bakalım.
Oley, hadi gel kardeşim. Ben buraya bineceğim. Sen de yanıma gel. Tamam, geliyorum. Karşına oturayım ben de. Hadi gel kardeşim, biz de pembe vagona oturalım. Hı, işte oldu. Ya şu kızın saçları ne kadar uzun, yüzüme değiyor. Rahatsız oldum. Olsun, idare et Asya biraz.
Evet kızlar, hazır mısınız bakalım? Treni çalıştırıyorum.
Evet, hazırız. Hadi bakalım gidelim. Tren dönüyor. Oo, çok eğlenceliymiş. Annemizin yanından geçeceğiz şimdi kardeşim. Anne, anne. Uhu, merhaba anne.
Ne kadar eğleniyor kızlar böyle. Evet.
Kızım dikkatli ol, sıkı tutun. Tamam anne, merak etme. Oo, bayağı turluyoruz trenle. Ben inince sonra şu arabaya bineceğim. Çok güzel o arabada, çok güzel gözüküyor. Hadi inelim. Anne, ben şuna da binmek istiyorum. Binebilir miyim? Gel kardeşim, sen de kucağıma otur. O zaman biz de buraya binelim. Gel hadi Asya sen de.
Anneciğim, sonra ben de bunlara binmek istiyorum. Neyse, onlar gelene kadar ben de şurada eğleneyim. Aa, burada bir gondol varmış. Buna bineyim. Çok güzel. Hadi bakalım kardeşim, sana bir tur attırayım. Merhaba anne. Merhaba canım. Kızım, oraya ne ara bindin sen? Anne, binmek istedim. Baksana kardeşim çok eğleniyor. Hadi biz de gidelim Öykü. Biz de geliyoruz yanınıza Zeynep. Hadi gelin. Yan yana gidelim mi? Olur. Biraz da kayayım ben de. Hop. Annemin yanına gideyim de dondurma aldırayım anneme. Anne, anne, bana dondurma alır mısın? Tamam kızım, git amcadan iste, versin sana bir dondurma. Tamam. Amca, amca, bana bir çilekli dondurma verir misin lütfen?
Tamam, hemen veriyorum güzel kız. Al bakalım kızım, çilekli dondurman hazır.
Teşekkür ederim.
Kızım gel buraya istersen, arkadaşların görmesin, canı ister. Gel buraya otur.
Tamam anne. Anne, biliyor musun tren çok güzeldi, çok eğlenceli.
Öyle mi kızım? İyi. Sevindim. Efendim ben de şu boşlarınızı alayım bittiyse.
Bitti bitti, alabilirsiniz.
Sizinkileri de alabilir miyim?
Alın tabii ki. Bizimkiler de bitti.
Tamam.
Bu son tur galiba Asya. Evet. Geldik. Hadi inebiliriz. Öykü, beni salıncakta sallar mısın? Tamam Asya, geliyorum, bekle. Zeynep nerede kaldı? O da inmedi herhalde. Geliyordu geliyordu o da. Hadi bakalım kardeşim, bu da son turumuz. Onlar bizden önce gelmişler. Hadi bakalım inebiliriz. Onların yanına gidelim. Kızlar, biz geldik. Öykü beni sallıyor. Tamam. Ben de o zaman kardeşimi sallayayım şu salıncakta.
Hadi bakalım ufaklık, seni sallayalım biraz.
Dondurmamı bitirdim. Tamam kızım, git sen de onlarla arkadaş ol. Niye arkadaş olmadın onlarla?
Olurum anneciğim şimdi. O zaman ben gidiyorum.
Tamam kızım, dikkat et.
Tamam anne. Merhaba kızlar. Merhaba. Benim adım Beste. Tanışabilir miyiz? Olur. Benim adım Öykü. Bu da ikizim Asya. Memnun olduk. Ben de memnun oldum. Diğer arkadaşınız gitti mi? Yok, o kardeşini sallıyor öbür salıncakta. Gelir şimdi. Ha, tamam. O zaman isterseniz hadi gelin şu kaydıraktan kayalım mı? Bu kaydırak bayağı büyük. Tamam, olur. Hadi ben gidiyorum, siz de gelin.
Hop.
Hop. Dikkat et. Ben de sana çarpabilirim Beste. Hoppa. Hadi bir daha kayalım. Durun kızlar, ben de geliyorum. Beni bekleyin.
Hop, Öykü ben de geliyorum. Hadi gel Asya, ben buradayım. Geldim.
Kardeşim, kardeşim ne oldu sana? Neden ağlıyorsun? Uykun mu geldi acaba? Hadi gel annemizin yanına gidelim. Sen biraz annemle kal. Ben de arkadaşlarımla oynayayım. Annemizin yanına gidelim. Anne, anneciğim, kardeşim çok ağlıyor.
Ne oldu yavrum? Düştü mü yoksa?
Yok yok anneciğim, bilmiyorum.
Ha, onun uykusu gelmiştir. O zaman ben onu uyutayım.
Tamam anne, ben de arkadaşlarımla biraz rahat oynayayım. Zaten kardeşimle çok ilgilendim.
Tamam kızım, hadi bakalım, ver onu bana.
Al anneciğim.
Uy, benim güzel yavrum. Senin uykun mu geldi? Neden ağlıyorsun? Hadi o zaman seni arabana koyayım da uyutayım, tamam mı yavrum?
Hadi bakalım.
Piş, piş.
Uyusun bakalım benim güzel yavrum. Anne, ben arkadaşlarımın yanına gidiyorum. Tamam, hadi git bakalım. Öykü, Asya, ben geldim. Aa, gel bak, seni yeni arkadaşımızla tanıştıralım. Merhaba, benim adım Zeynep. Merhaba, benim adım da Beste. Memnun oldum. Kayıyor musunuz? Ben de kayacağım. Geliyorum kızlar. Hop, ben de geldim. Benim kız da sizinkilerle arkadaş oldu. Aa, evet. Bu arada benim adım Leyla. Ben Canan. Ben de Selin. Memnun olduk. Ben de memnun oldum. Ay, üzerinizdeki elbiseye bayıldım. Kızınızla aynı giyinmişsiniz. Evet. Kızımla genelde bir örnek giyiniyoruz. Anne kız kombini yapıyoruz. Öyle mi? Ne kadar güzel.
Anne, anne, ben çok susadım.
Tamam kızım, git oradan al suyunu. Soğuk alma sakın, hasta olursun.
Tamam. Aa, dondurmadan sonra su içmeyi unutmuştum ben.
Aa kızım, çabuk hadi git suyunu iç.
Tamam anne.
Baksana ne kadar güzel elbiseleri. Evet, ikisininki de aynı.
Amca, amca, bir tane su alabilir miyim? Ama dolaptan olmasın.
Al bakalım kızım.
Çok susamışım ya.
Arkadaşlar, videoların devamı için Öykü'nün Oyun Evi kanalına abone olmayı unutmayın. Ve park videomuzu beğendiyseniz bizi likelayın lütfen.
Barbie'lerin devamı için bizi takipte kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin.
Ve abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Hoşça kalın.